Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, sağ olasın. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bugün size tıbbi psikolojinin uygulamaları merkezinin ne demek olduğunu ve bu uygulama merkezinde neler yaptığınızı sormak istiyorum.
Bu merkezi aslında 40 yıllık bir birikimin sonucu olarak bu öğrendiklerimi paylaşmak amacıyla kurduk. Bu 1980'li yıllardan bu yana psikolojide kullanılan zeka testleri, psikolojik testler, gerek çocuklarla gerek yetişkinlerle uygulamaları yapalım diye kurduk. Aynı zamanda çocuklarda zeka testleri yapıyoruz, konuşma testleri yapıyoruz ama yetişkinlerle de aynı testleri yapabiliyoruz. Burada psikolojik testleri de ilave ettik. TAT, Rorschach, CAT, daha küçük çocuklar için Louis Düz, Makeover, D10 gibi testler. Bütün bunların hepsini uygulama olarak hem biz yapıyoruz hem de genç arkadaşlara öğretiyoruz. Bu iki amacımız var. Bu testlerin sonuçlarında terapileri de yapabiliyoruz. Konuşma testleri 1983 yılında konuşma bölümü, dil ve konuşma bölümü henüz Türkiye'de kurulmamıştı. Ondan evvel psikolojinin içindeydi. O yüzden benim özel alanım dil ve konuşma terapisi, kekemeliğin terapisi. O konuda da bildiklerimi paylaşmak isterim. Bir de dikkat testleri var. Son zamanlarda çıkan testler var. O uygulamaları da yapıyoruz. Bunların tabii ki yıllar içerisinde değişik davranış terapileri yaparak tedavisini gördük ama teknolojinin gelişmesiyle beraber bazı değişiklikler oldu. İşler daha da kolaylaştı. Bunları da merkezimize alıp bu uygulamaları modern şekliyle de yapmayı hedefledik.